Küçük bir kız babasının eline yapıştırıcı sürer ve der ki, artık anneme yalan söylemene izin vermeyeceğim. Daha sonra küçük kız babasını uyandırmaya çalışır. Babası öfkeyle uyanır ve bağırır. Senin derdin ne kızım? Ne istiyorsun şimdi? Kız, telefonun çalıyordu. Önemli bir şey sandım der. Ama baba telefonuna baktığında hiçbir arama yoktur. Yine bağırır. Hiçbir arama yoktu. Uykumu böldün. Çık dışarı aptal kız. Bu gürültüyü duyan anne odaya girer. Ne oldu? Neden ona bağırıyorsun? Adam, bu kız beni rahatsız ediyor. Al götür şunu der. Anne ise nazikçe, gel benimle canım sana bir hikaye anlatacağım der. O gece küçük kız sessizce babasının odasına geri döner. Telefonunu alır ve çıkar. Yapıştırıcı sayesinde telefon kilidi açılır. Kız babasının başka bir kadınla mesajlaştığını görür. Demiştim annemi aldatıyor der. Sonra kadının konumuna bakar. Ertesi gün babası o kadını arar. Bebek yirmi dakikaya oradayım. Kadını görmeye gider. Küçük kız da konumu takip eder. Onları birlikte mutlu bir şekilde konuşurken görür. Adam bir an için uzaklaşınca kız hızlıca kadının çantasını kapar ve kaçar. Kadın onun peşinden koşar ve kızın evine kadar gelir. Kapıyı çalar. Anne kıza sorar, kim geldi? Bir şey mi çaldın? Anne kapıyı açtığında kadın der ki, kızınız çantamı çaldı. Anne hemen çantayı iade eder ve kızına hemen özür dile der. Ama kız, anne bu kadın üvey babamın sevgilisi der. İki kadın da şok olur. Kadın, bu kız kafayı yemiş olmalı. Benim Damian'ımın kızı yok der. Damian adını duyan anne şaşırır. Damian mı? O benim eşimin adı. Kadın eşinin bir fotoğrafını gösterir. İkisi de aynı adamdan bahsettiklerini anlarlar. Kız der ki, anne o büyük annemle büyük babamın mirasını da çalmak istiyor. Anne, ne? Bu adam tam bir sahtekar. Diğer kadın, bir şey yapmalıyız. Ona güzel bir ders verelim. Daha sonra adam eve gelir. Ama o sırada kapı çalar. Eşi der ki, avukat olabilir. Annemin mirasını sana devretmek istiyorum. Adam sevinçle kapıyı açar ve avukatı içeri alır. Avukat ona bazı belgeler verir. Adam sevinçle imzalar. Yani mirası ne zaman alıyoruz diye sorar. Kadın cevap verir. Şimdi defol bu evden. Adam şok olur. Ne? Ne oldu şimdi? Birden sevgilisi içeri girer. Ne diyeceksin şimdi yalancı? Eşi, beni ve onu aldattın. Kendi çocuğunu inkar ettin. Adam, açıklayabilirim lütfen. Kadın, o belgeler boşanma evraklarıydı. Artık ne paran ne ailen var. Tebrikler. Küçük kız babasının çantasını getirir ve der ki, işte eşyaların. Baba ona sevgiyle bakar ama kız der ki, sen benim babam değilim dedin. Kadın, bu getirdiğin tek şeydi ve götüreceğin de bu olacak. Şimdi git. Adam eşyalarını alır ve evden ayrılır.